Gelişemiyorsunuz ama. Sakin. Gelişemiyorsunuz ama. Muhtar sıktı senin canını, muhtar. Dzeko, Dzeko. Taşı şu anda paralel evrende on dakika geçti. Aklım hep orada. Ben dönemeyeceğim.
Tamam sakin Arif. Arif otur şuraya.
Ben dönemeyeceğim. Benim size, size de zararım dokunacak.
Otur. Arif. Arif.
Size de zararım dokunacak. Ben tarihi de bozacağım.
Arif sakin.
Tarihi bozacağım ben.
Arif kendine gel.
Al bakalım delikanlı.
O ne ya?
Karıştırma götür.
Rakı bu ya.
Kavun var.
Mucit bu. Mucit vallahi. Sakin.
Üzümden yapıyorum. Buradan böyle damıtıyorum. İhtiyacım kadar yapıyorum. Bunun öküz babası olmasaydı daha da ilerletirdim ama olmadı.
Yalnız abi sen bunu sek içiyorsun ha. Bu şöyle de olabilir.
Asikome!
<laughs> Ya çak baba. Geldi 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 geldi.
Vallahi ne iyi oldu be Arif. Et de lokummuş lokum, pişince bir başka oluyormuş.
Eyvallah. Buyur Civara. Yalnız gevşemek yok ha. Yarın Tunç çağına geçelim.
Yaşa.
Buyur abi. Mimi buradan alın.
Ben hiç et yemiyorum.
Vallahi mı? Bizim bir iki yüz on altı vardır robot. Onu andım şimdi. O da böyle et yemiyordu. Ulan iki yüz on altı beni duyuyorsan şerefine kaldırıyorum lan.
Şerefe Arif.
Eyvallah.
Ateşbaşı ha. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de.
Hele bir de, hele bir de şu ateş yandığı zaman şu gitar çıkmasın be. Hele bir de çıkmasın ya. Allah aşkına. Salata yiyen var mı?
Yok.
El yapımıydı o ya.
Bence çok güzeldi.